Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başından bizleri takip eden Necip milletimiz, İYİ Parti grup önerisi hakkında AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan evvel milletimizin ve tüm İslam aleminin Berat Gecesi'ni tebrik ediyor. Bu vesileyle yaklaşmakta olan Ramazan ayının esenliğiyle hepimizi kuşatmasını diliyorum. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan çeşitli platformlarda defaten belirli bir hususu ısrarla dile getirdi. O husus nedir diyecek olursanız, gıda güvenliği, tarım bizler için bir milli güvenlik meselesidir dedi. Dolayısıyla bizler şu an nasıl savunma sanayinde bizim üretimimizi tam yirmi üç kat arttırdıysak son yirmi yılda, bu geldiğimiz süreçte de tarımı da bir milli güvenlik meselesi kabul ederek aslında çok önemli destekler ortaya koyduk. Şimdi bunların her birini esas itibariyle ben burada matbu bana gelen kaynakların ötesinde konuşma metnimin de dışına çıkarak belirli hususları sizlere hatırlatmak isterim. Ben bir Ankara milletvekiliyim. Ankara'mız başkent ama Ankara'mız yirmi beş ilçesinin yirmi beşinde de tarımsal üretim yapan bir başkent. Dolayısıyla Ankara önemli bir tarım şehri aynı zamanda. Ve ben de bu şehrin vekili olarak ben henüz daha bu sabah Bala'dan, Çubuk'tan, Kalecik'ten telefonlar aldım. Arabamın bagajında benim lastiğim hemen hazırdır. Tarlalara sürekli olarak ziyaret ederiz. Dolayısıyla çiftçimizin derdi, sıkıntısı nedir? Adım adım kaydederiz ve bakanlıklarımıza bunları anında iletiriz ve bakanlıklarımız da gerekli tedbirleri alırlar. Zaten şimdi tarihsel süreç içerisinde baktığımızda tabii ki dünyanın pek çok yerinde üretim trendleri ve sektörel ağırlıklar değişti. Sanayi sektörü, hizmet sektörü bir yanda, Türkiye'de bundan etkilendi elbette ki. Peki bu etkiyi bizler bütüncül bir kalkınma, ki partimizin de adında taşıdığımız gibi bütüncül bir kalkınma hamlesini nasıl dönüştürdük diye soracak olursanız bir örnekten hareket etmek istiyorum. Ankara Tiftik Keçisi iki binli yılların başında nesli tükenme tehlikesi altındaydı. Popülasyon altmış binin altına gerilemişti. iki bin dört yılında başlayan Halk Elinde Islah projesiyle keçilerimiz artık yaşamsal faaliyetlerini sürdürüyorlar ve biz şu an artık keçiyi bu riskli alandan kurtarıp gerçekten çok daha yaşayabilir hale getirdik. Ben şu an baktığımda doğrudan çiftçiye gelen desteklerin pek çoğu somut bir şekilde AK Parti iktidarları döneminde arttı. Ve biz burada tarımsal üretimi korumak adına ne yapmamız gerekiyor diye düşündüğümüzde girdi maliyetlerini düşürmek önemli bir nokta. Girdi maliyetleri noktasında devletimizin çok ciddi destekleri var. Ve bunun yanı sıra hatırlarsınız şimdi yem ciddi bir maliyet, yonca ve fiğ ekimine dahi devletimiz destek verdi. Ata tohumuna dönük ciddi destekler var. Tarımsal M O'lar var, tarımsal liseler var. Tarıma dayalı ihtisas O S B'ler var. İnsanlara hadi köyünüze gidin demek kolay ama insanların da burada gerçekten artık modern üretim teknikleriyle tarıma devam ediyor olmalarını sağlamak önemli bir mesele. Bunun yanı sıra tarımı sürdürebilmek adına köylere doğal gaz götürüyoruz. Bakınız, D S İ en yüksek payı alan bütçelerden birine sahip. D S İ'nin katkısıyla Daha önceki dönemlerde yapılanın üstüne çok daha fazlası konularak toplam aslında sulama tesislerinin yüzde altmışı son yirmi yılda üretildi ve üretilmeye devam ediyor. Bunların hepsi neden önemli? Çünkü insanların tarıma devam edebilmesi için topraktan birkaç sefer mahsul kaldırabilmesi lazım. Bunların her biri milyarlarca liralık D S İ yatırımı gerektiriyor. Ben şu an